An Zeyd İbni Halid'in Cüheni radıyallahu teala. İ'rif. Efendimiz buyurdu ki bil, öğren. Vikâehe, onun bağını, evvi'âhe veya kabını ve ifasaha veyahut da kılıfını, kabını veya işte diyelim e, kılıfını ne yap? Bağını öğren. Nedir bu? Peygamber Efendimiz'e bir zat geldi. Dedi ki ya Resulallah, Lukata hakkında ne dersiniz? Lukata. Lukata nedir? Sahibinin gafletten dolayı veyahut da bir efendim dalgınlıktan dolayı diyelim e, düşürdüğü, kaybettiği malıdır. Lukata, kayıp mal. Şimdi bu kayıp, yitik neyse mal hakkında geldi dedi ki ya Resulallah, bunun için ne dersiniz, ne yapalım? Kayıp mal için. Peygamber Efendimiz buyurdu ki onun bağını veya kabını ve kılıfını iyice öğren. Hani ipi hangi iptendir, rengi nasıldır, bunları öğren. Sümme arifha seneten. Sonra bir sene onu ilan et. Duyur. Şimdi bizde işte diyelim örfte, İslam tabi örfünde de var, nedir? Ee, böyle bir mal bulunduğu zaman da e, umumun girip çıktığı mesela mescitlere, camilere bir ilan asılır. Filanca bir efendim mal bulunmuştur, kaybeden sahibi bize ulaşsın. Tabi şimdi ben <laughs> bunları okurken bu hadis-i şerifleri halkın çoğunu nerede buluruz diye düşündüm. Hani evvelki zamanlarda hep camide olurduk ya, cami hep girip çıkış yeriydi, güzel toplantı yeriydi. Şimdi kahvehanelere asmak lazım bunu. Çünkü adamlar kahveden çıkmıyor. Kahveyi evinden sonra ikinci adres edinmiş. Demek ki bir sene efendim eskiden camiye şimdi kahveye assınlar Müslümanlar. Akıllarını çünkü kahvede bırakmışlar. Allah hidayet versin. Allah şuur ihsan eylesin. Tövbe nasip eylesin. Şu kahvehanelerden mescitlere, camilere döndürsün. Camilerdekilere de, mescitlerdekilere de fitneden kurtulmak nasip eylesin. Bu kadar musibetler, bu kadar belalar niye geliyor? İnsan biraz aklını çalıştırmalı. Allah bu belaları veriyorsa tövbe istiyor demektir. Ama tövbe eden yok. Düzelen yok, düzelten yok işi. Sümme sonra estemti' kullan biha. Onu yani o bullandığı, bulduğun mal neyse onu kullanabilirsin. Feince rabbuha, şayet sahibi sana gelirse bir sene sonra kullandın ya, sahibi de çıktı geldi feeddiya. Dedi ki ya filanca bir mal bulmuşsun, o benimdi. Ha, ver onu. O malı ver ileyhi, o kişiye hemen takdim et.
Şimdi buradaki usul nedir cemaat-i müslimin? Bir şey bulundu, işte ilan yapıldı, senesi geçti, çıkmadı. Bunu ne yapabilirsin? Fakirsen kendin kullanabilirsin. Ama fakir değil zenginsin. Ne yaparsın bu bulduğun lükatayı, yitik malı? Birisine sadaka olarak verirsin. Ha diyor ki kitaplar annesine, babasına, evladına da sadaka olarak verebilir fakirse, ihtiyaç sahibi. Değilse o kişi adına tasadduk eder. Peki tasadduk etti. Malın sahibi gene çıktı geldi. Dedi ki ver benim malı bakayım. Sen de ona dersin ki ben sizin malınızı tasadduk ettim. Sadaka olarak verdim. Ha adam bunu kabul ederse tamam ya sadaka olarak vermişsin, Allah benim adıma da bunu kabul etsin derse daha diyor ona bir şey ödenmez. Ama adam derse ki yok ben bunu kabul etmiyorum, benim malımı getir bana derse onu da diyor sadaka olarak veren temin edecek, o kişiyi ödeyecek. Anlaşıldı mı? Kale. Şimdi bu soruyu soran dedi ki fetâlletül ibili. Peki ya Resulallah, yitik deve için ne dersin? Bak şimdi Efendimiz ne buyuruyor? Fakale. Efendimiz buyurdu. Ve mâ leke? Sana ne onun için? Efendimiz hemen mübarek yüzü bir kızardı, böyle kıpkırmızı oldu. Kızdılar yani, çok sinirlendiler bu işe. Hiç hoşuna gitmedi Efendimizin. Son derece efendim kızarak dediler ki وَمَا لَكَ, sana ne onun için? وَلَهَا مَعَهَا, onunla beraberdir. سِكَاوْهَا, onun su içmesi yani içeceği yanındadır. Gider nerede bir sulak bulsa oradan su içer. Ve hidâuha, ayakkabısı ayağındadır. Yani ayakkabıya lüzum yoktur. Ayakları her yere onu götürür Allah'ın izniyle. Sonra teridül mâ, e, suyun başına gelir, suyunu içer. Ve ter'an şecera, ağaçlara gider efendim veya otlardan otlanır, faydalanır. Böylece karnı doyar, su ihtiyacını gidermiş olur. Yani fezerha, onu bırak. Hatta yelqaha rabbuha, sahibi buluncaya kadar deveye karışma. Çünkü deve kendi başına aylarca değil mi yiyerek içerek yaşayabilen bir hayvandır. Ona bulaşma buyurdu Efendimiz. Sahibi buluncaya kadar onu yalnız bırak. Tabi sahabe efendilerimiz çok mübarek insanlar. Soruya devam ediyor ve biz de öğreniyoruz. Son olarak diyor ki kal. Hadalletül ganem. Peki ya Resulallah koyun için ne dersiniz? Yitik bir koyun var ortada. Kale Efendimiz buyurdu. Leke. O koyun ya senindir.
Evliyahike veyahut bir kardeşinindir. Hani yitik bir koyun var ortada. Ya onu alabilirsin demek istiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Veya onu bulan birisi alsın buyuruyor. E lizibi veyahut da onu kurt ne yapar? Kapar. Yani o yitik koyun ya senindir, ya kardeşinindir ya da kurdundur. Onun için kurda kaptırmadan sen kap buyurmuş oluyor Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cenab-ı Hak duyduklarımızda cümlemizi amilinden eylesin, aliminden eylesin. Her kim bildikleriyle amel ederse verresallahu bimâ lem ya'lem, Allahu Teala ona bilmediklerini öğretir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.